I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the lines.
Şeker hastalığına iyi gelen meyveler var mıdır? Şeker hastalığınız mı var? Şeker hastalığına iyi gelen meyveler nelerdir diye merak mı ediyorsunuz? İşte size önereceğim bazı meyveler. 1. Greyfurt. Yapılan araştırmalar sonucunda greyfurt tüketen hastaların şeker seviyesinin ideal seviyede kaldığı tespit edilmiştir. Şeker hastaları greyfurt tüketirken çok dikkatli olmalıdır. Eğer düzenli olarak ilaç kullanan biriyseniz greyfurtu gün içinde ölçülü yemelisiniz. Aksi halde ilaç ve greyfurt sağlığınız için tehlikeli olabilir. Ölçülü yemenizi tavsiye edeceğiz. 2. Elma. Elma tüketen kişinin diyabete yakalanma riski oldukça düşüktür. Şeker hastalığı tanısı yapılan kişinin ise gün içinde elma tüketmesi önerilmektedir. Elmanın lifli yapısından dolayı kan şekerinin yükselmesini önlenir. 3. Kayısı. Kuru kayısı hem metabolizmanızı hızlandırır, hem diyabet beslenmesinde sizi tok tutar, hem de şekerin yükselmesini önler. Böylece faydalı bir meyvenin tüketimi diyabet beslenmesinin önemli yer tutar. 4. Avokado. Şeker hastalarının rahatlıkla tüketebileceği meyvelerden biri de avokado olacaktır. Salatada ve omlet yaparken avokadoyu tüketebilirsiniz. 5. Kivi. Kivinin şeker oranı oldukça düşüktür. Bu nedenle şeker hastalarına iyi gelmektedir. Meyve saatlerinde bir adet kivi ile sağlıklı beslenmeye devam edebilirsiniz. 6. Yaban mersini. Yaban mersini yapraklarını demleyip çay olarak içmek kandaki şekerin yükselmesini önleyecektir. Yapraklar ve meyvesi tam bir diyabet ilacıdır. 7. Üzüm. Kırmızı üzüm sağlıklı lif, mineral, vitamin ve meyve şekeri kaynağıdır. Meyve şekeri nedeniyle üzüm genellikle şeker hastaları için ideal değildir. Ancak porsiyon kontrolü uygularsanız kan şekeri seviyesindeki artışı kontrol edebilirsiniz. 8. Kavun. Kavun çok ferahlatıcı ve yumuşaktır. Su, besin maddeleri ve mineral bakımından yüksektir. Diyabetli kişiler tüketmeden önce porsiyon boyutlarını sürekli kontrol etmelidir.
9. Domates. Domates halk arasında sebze olarak bilinmesine rağmen aslında bir meyvedir ve şeker hastalığına iyi gelen meyveler arasındadır. Domateslerin şeker hastaları için de oldukça fazla kullanıldığı bulunmuştur. Domateslerin karbonhidratları çok düşüktür ve fayda sağlamak için çiğ yemekte fayda vardır. Yüksek miktarda şeker ve tuz içerdikleri için domates sosu ve ketçap tüketmekten kaçınmalısınız. 10. Nar. Narlar harika demir kaynağıdır. Sağlığımızın faydası için çeşitli mineral ve besleyici madde sağlarlar. Nar suyu kan şekeri seviyelerini kontrol altında tutmakta harika yaratır. 12. Çilek. Yanlış duymadınız. Şeker hastalığına iyi gelen şeyler arasında çilek de vardır. Çilek zengin bir antioksidan ve gerekli vitamin kaynağıdır. Dolayısıyla sizin için çok faydalı olabilir. 13. İncir. Şeker hastalığına iyi gelen meyveler arasında incir de vardır. İncirlerin özlü kısımları ve sağlıklı lif, antioksidan, demir ve mineraller de elde edilebilir. Şeker hastası olan kişilerin kuru incir tüketirken yedikleri incir sayısını kontrol altında tutmaları için çaba göstermelidir. İncir düşük glikoz içerdiği kilo kaybına katkıda bulunan şeker hastalığınız olduğundan gerçekten bir nimettir. Şeker hastalığınız varsa tüm şekerli yiyecekleri diyetinizden çıkartmanız gerekmez. Şeker veya glikoz insan vücudu için hayati bir gerekliliktir. Tüm gün aktif kalabilmeniz için bazı enerji verir. Ancak şeker hastalığınız olduğunda tatlı arzunuza dikkat etmeniz gerekir. Öyleyse diyabetli kişilerin gerekli şeker alımını almalarını sağlamanın en pratik yolu nedir? Elbette ki meyve aracılığıyla olmalıdır. İşte nedeni. Şeker hastalığına iyi gelen meyveler nelerdir? Düşük şekerli veya düşük glisemik indeksi yemekten sonra kan şekerini yükseltme yeteneklerine bağlı olarak ve yiyeceklere verilen bir oran. Meyve tüketmek en iyisidir. Meyveler size vücudun düzgün çalışması için iyi olan gıda, antioksidan, vitaminler ve mineraller sağlayacaktır. Sonuç olarak gördüğünüz gibi şeker hastalığına iyi gelen meyveler sanıldığından daha fazladır. Bu nedenle şeker hastalığınız olduğunda bu her şeyin tatlı olduğu ve reddedilmesi gerektiği anlamına gelmez. Diyabetle yaşayan birinin öğünlerini seçmeden bir an önce düşünmesi gerekir. Sağlıklı meyveler olsa da abartılırsa yine kan şekeri yükseltilebilir. Unutmamak gerekir ki her şeyde önemli bir olan dozdur.